Merhaba arkadaşlar. yüz DÜŞEYARA, yüz VLOOKUP serimizin beşinci çalışmasına hoş geldiniz. Burada düşey aranın yine bir hata kontrol mekanizması ve özellikle yine var mı yok mu şeklinde bir sonuç oluşturabilecek. Yani düşey aranın e yoksa ile kullanımı ve VLOOKUP'ın isNA fonksiyonuyla birlikte kullanımını yapmaya çalışacağız. Şimdi bildiğiniz gibi düşey arada önceki örneklerde e, gidip işte karşılığı var mı, gidip işte e, görmüş olduğunuz gibi ilgili kişinin e, bölümünü vesaire bulup gelmiştik diğer bir tablodan. E, burada da aynı şekilde düşünebiliriz ama alıp amaç e, gidip bunun e, kişinin işte bölümünü vesairesini getirmek olmayabilir. Onlara normal kullanılıyor. Burada ya bu kişi bu listede var mı yok mu? Bunlar çok kullanılan senaryolar. İki liste var. Bu, bu kişi bu listede var mı? Bir mutabakat, işte verilen çekler, bu çekler bankaya verilmiş mi vesaire gibi iki listeyi karşılaştırmalı. Yani buradaki şey diğer bir sayfada, diğer bir listede var mı yok mu şeklinde bir karşılaştırma. Peki yapalım. Önce normal düşey aramızı, normal VLOOKUP'ımızı düşünelim. İster F X'ten, ister şeyden tümüne bakarsanız hep öyle de yapıyorum, öyle de yapıyorum. Yani özel bir şeyimiz yok. E, F X'ten de kullanıyoruz, elle de yazıyoruz. DÜŞEYARA VLOOKUP'ımızı yazdık. Bu kişinin işte personel bilgisinden e, buradan başlayarak bölümünü getir dediğimizi varsayalım. Formül çubuğundan ikincisini getir, tam karşını getir dedim. Tamam, çok güzel. Ee, burada getirdi, olmayanlara yok dedi. İşte bunlar için de çeşitli kontroller yapabileceğiz. Peki bunu istemiyorum. Ya bu var mıydı yok muydu orada? Ha, o zaman biz düşey aramızda böyle bir getirme mekanizması değil de e, sonuç olarak hani e, diyelim ki kendisini getirdiğini düşünelim hatta. Ondan sonra e, sonuç olarak var mıydı yok muydu? O durumda düşey ara, şimdi eğer hata dersek o bir başka işlemi yapıyordu. Hatalıysa başka bir şey. Hatalıysa yok de, ama hatalı değilse var ne diyeceğiz? O zaman bir diğer mekanizma. E yoksa, E yoksa isNA, ister F X'ten ekleyin işte. E peki E yoksa'yı ekledik. E, o dedi ki e, E yoksa yani yok mu karşılığı? Yok olmayanlara e, görmüştük. Yok olmayanlara yani, yani var bir anlamda. Yok mu diye baktık. Hayır, yok değil, yok değil, yok değil. Evet, yok. Demek ki doğru olanlara yok diye yazabiliriz. Yanlış olanlara da yok değilmiş. Yani o mantığı değerlendirirsiniz. Çok bir şey değil. Yani buna bir eğer ekleyeceğiz, if ekleyeceğiz. Demek ki düşey ara normal kullanılıyor VLOOKUP. E yoksa if N ile de hatalı döndürüp döndürmediği. Bakın bunlarda N A geldi, N A geldi. Yani yok gelenler bunlar. E peki nasıl yapabiliriz? İşte buna e, Eğer fonksiyonunu getirerek daha da büyük yazalım. Eğer fonksiyonunu getirerek, eğer içine alarak bir anlamda, ha yoksa e, yok yazayım ya da başka bir şey ya da başka bir işlem yapayım aynı eğer hatalarda, öbür türlü de var deyip şeklinde düşünebiliriz. Var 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 var, yok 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 şeklinde yaptık. Peki e, ya bunu ben e, başka bir şey yapacaktım, varsa onu oraya kopyalayacaktım bir sayfa. Tabii ki olabilir. Eşittir bilmem ne deyip e, bir sayfaya gidip. Yani bu madem böyle bir mekanizma var, biz niye bunu uğraşmıyoruz? Bunun üzerinde bir koşullu biçimlendirme yapılabilir mi? Kırmızı olmak şartıyla göstermek. Evet, olabilir. Zaten buradaki amaç da o. Bakın bunu alıyorum. E, yoksayı yaptım. Şuraya kadar. Silebilirim de artık bunun büyük mü yok. Burayı seçip gelip girişten koşullu biçimlendirme, conditional formatting, new kural formülü, bunu buraya yapıştırdığımda eşittir koyup bu ne demektir? A ikiye bak, yoksa git kırmızılandır. Evet, bu kadar. Bakın olmayanlar e, gitti renklendirdi. Aynı şekilde bir e, veri doğrulama yaptığınızı düşünelim. Yani e, şurada e, diyelim ki adını giriyorsunuz. E, Ahmet Abalı. Abalı dediniz. Hemen gidip kontrol etsin, böyle bir insan var mı yok mu? Yoksa yanlış yazdısın. Yani bir şey yazdığında böyle bir insan yok. O zaman veri doğrulama için de aynı fonksiyonu kullanabilirsiniz. Aynı mekanizmayla. Bakın veri doğrulamada gidip özel dediğimiz yerde böyle bir şey var mı yok mu eşittir diyor. Şimdi e yoksa e, ne yapıyor yine? Doğru yanlış. E, yanlış getirdiğinde e, ne yapacaktır? E, hata uyarısı, bu kişi yok. Bu kişi yok diyelim. Ondan sonra e yoksa e, doğru döndüğünde bu kişi. Burada bir ters bir mekanizma düşünmemiz lazım. E, bakın normalde Ahmet Abalı diyorum. Ondan sonra bu kişi yok. Bilmem ne olacak. E, ondan sonra e, tamam, çok güzel. Hiç problem değil. Sanıyorum şuradaki hatamız var. A ikiye değil de F ikiye bakacak. Hani bu hücremiz çünkü. Tamam. Ahmet Abalı dedim. Yok dedi. Bilmem ne. Yani biz aslında tersine çevirmemiz lazım. Yani olmayan bir kişiye e, yok diyor gibi. Bakın yapmamız gereken şey e, E yoksa is N A, VLOOKUP, e, normal VLOOKUP'ımız ve is N A'miz. Bunu e, değilleyeceğiz.
Değil. Not İngilizcesi bu arada, onu da yazalım. Evet, değiş mi oldu? Değil olacak. İşte elle yazmanın sıkıntıları ama buraya e, mecburen elle yazılacak. Sonra bir parantez daha koyuyorum ve çalışıyorum. Şimdi Ahmet Abalı yazarsanız bir şey yok. Ama bla bla yazarsanız bu kişi yok diye verecek. O zaman ne yapıyoruz? Aynı şekilde değil mekanizmasını da e, not İngilizcesi formülü ekliyoruz. Şu arayı e, yoksayla isne ile bakıyoruz. Değil not'a çevirerek bunu nerede kullandık? Veri doğrulamada. Koşullu biçimlendirme yaparken ise sadece e, görmüş olduğunuz gibi şuradan bakalım. Sadece e, e yoksayla is ene ile baktık. E, tabii aynı şekilde mekanizmayı dördüncü videomuzda da yaptık. E hatalıysa is error ile yaptık. Yine eğer if kullandık orada. E, şekilde yine değil not'ı da burada e, kullandık. Bunlar standart e, var mı yok mu e, mekanizması. Görmüş olduğunuz gibi e, istersek var yok diyebiliriz, istersek koşulmuş, isterse ya daha farklı mekanizmalar içerisinde karşılığı olup olmayan düşey aranın klasik örneklerde olduğu gibi git getir benim adımı, git getir benim fiyatımı şeklinde değil de e, var olup olmadığını kontrol etmek şeklinde kullandık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.